Arkadaşlar, bir önceki videomuzda çatımızı yapmıştık, kaplamalarımızı bitirmiştik. İki tane konu kalmıştı. Hemen hızlıca onları da anlatacağım. Üç boyutlu AutoCAD'de şimdilik burada kapatacağız. Daha sonraki dönemlerde yine AutoCAD'de üç boyutlu da merak ettiğiniz kısımlar olursa onlar için tekrar bana dönüş yapabilirsiniz. O kısımları da anlatırız ama şu anki anlattıklarım yeterli. Bunları biliyor olmanız rahat rahat projenizi bu hale getirmeniz için yeterlidir. Şimdi üç boyutlu da biz AutoCAD'de anlatıyoruz ama üç boyutlu için başka bir sürü programlar var. Biliyorsunuz SketchUp, Max gibi olsun, IDECAD gibi olsun. Birçok bunlarla ilgili programlar var. Bunları da zaten ben size anlatacağım. AutoCAD'de genelde üç boyutlu kısımlarda bu modelleme kısımları pek fazla yapılmıyor. Bunun için başka programlar var. Dediğim gibi o kısımlarda üç boyutları yapılıyor. Ama AutoCAD biliyorsak en azından bu kadar kısmını da bilelim. Mesela izometrik anlatacağım. Onu da dinlemekte fayda var. Özellikle mobilya bölümü öğrencilerinin ben izometrik çizim yaptıklarına şahit oldum. Ee, o yüzden o kısımları da anlatacağım ama en azından e, AutoCAD'de üç boyutlu denildiği zaman akla gelebilecek ve de bir mimari veya da başka bir proje çizeceğiniz zaman, bir makine parçası da olsa çizeceğiniz zaman işinize yarayacak komutlar bunlar, temel komutlar. O yüzden izlerseniz en azından C V'nizde AutoCAD üç boyutlu da biliyorum diye rahat rahat yazabilirsiniz. Şimdi buraya kadar getirdik. İki tane kalmıştı. Bunlardan bir tanesi render'dı, bir tanesi de arkaya herhangi bir resim atma komutuydu. Dediğim gibi biz o kısımları, bu kaplama kısımlarını vesaireleri Max'te yapıyoruz. Mesela işte on beş sene önce yaptığımız bir küçük proje vardı. Bu benim öğrenciyken yapmış olduğum bir proje. Ee, mesela o zaman ne yapmıştık? Biz küçük bir tane böyle bir villa yapmıştık. Hoca o zaman demişti, bu bahsettiğim iki bin beş arkadaşlar, iki bin beş yılı. O zaman hoca bize demişti ki işte isterseniz siz kendiniz ee, şey yapabilirsiniz. Üç boyutlu çizebiliyorsanız çizin demişti. O dönemde zaten Max bilen sayısı çok çok azdı. Ve benim bir arkadaşım da bu konuda ciddi anlamda kafa yoruyordu ve biz ikimiz on beş sene önce belki de Türkiye'de sayılı birkaç tane üç D Max kullanan kişilerden biriydik. Çok uzun uğraşlarla öğrenmiştik. Mesela işte ilk çizimimiz buydu. Bunun da üç boyutlu bu şekilde çizmiştik. Ya bu çok basit bir çizim olabilir ama biz o zaman bunu yaptığımızda ciddi anlamda çok büyük bir ses getirmişti. Animasyonunu yapmıştık bunun, etrafında dolaşıyordu. Bu bahsettiklerim on beş yıl önceki çizimler arkadaşlar. O yüzden e, tabii ki tam böyle hocam tam orijinal duruyor demiyorsunuzdur. Doğrudur ama on beş sene önce ilk başladığımızda çizmiş olduğumuz proje ve bu şekilde yapmıştık. Çok da güzel bir çalışma olmuştu. E, o yüzden dediğim gibi genelde o zamandan bu yana on beş yıldır üç boyutlu kısımlarını hep Max'te yapıyorum.
Modellemesini de orada yapıyorum. Render'ını da orada yapıyorum. Kaplamasını da orada alıyorum. O yüzden burada sadece AutoCAD'i öğrenmeniz amacıyla burada üç boyutlu anlatıldı. Öncelikle bunu bir bilelim. O yüzden profesyonel bir üç boyutlu e, kaplaması veyahut da render'ı almıyoruz. Sadece komutları öğretiyoruz. Burada anlaşalım. Çok konuştum bu videoda. Özür dilerim. Artık üç boyutlu kapatıyoruz. En azından kafadaki soru işaretlerini kaldıralım. Şimdi buraya kadar geldik, yaptık. Render alacağız. Bunun için şurada söylediğim kısma yine gelip giriyorsunuz. Ve burada ya da render diye de buradan yazarsanız zaten çıkıyor. Bakın render diyor. Buradan da zaten çıkıyor. Render der demez kendisi render'ını alıyor. İster buradan yaparsınız. İsterseniz de gelirsiniz buna tıklarsınız ve kendisi bu şekilde render'ını alır, bırakır. Daha sonra buraya gelirsiniz. Kaydet dersiniz. Şuradan JPEG dersiniz ve buraya da işte diyelim ki ne diyelim işte projemiz diyelim. Tamam. Adını yazarsınız ve enter dersiniz. OK dersiniz ve bunu masa üstüne gelip baktığınız zaman kaydetmiş olursunuz. Tamam. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz de arkasına bir resim de ekleyerek yapabilirsiniz. Geldik projemize. Bunun için şurada gördüğünüz kısım render yazan kısma tıklıyorsunuz. Render bakın burada yazıyor zaten, Environment diye yazıyor. Buraya gelir tıklarsınız. Buradan bunu açacaksınız. Pardon, zaten ben açmıştım. on konumuna getireceksiniz. Ve şuradan background diyor ya, background yazıyor. Buraya tıklarsınız. Buradan image dersiniz. Browser dersiniz. Buradan herhangi bir gökyüzünü seçer, open dersiniz ve OK derseniz arkaya bir tane gökyüzü atar. Tamam. Gökyüzü atma ya da arkaya hangi resmi isterseniz onu yaparsınız. Tekrar buraya geliyorum. Buradan buna tıklıyorum. Buradan bu, bu şekildedir, kapalıdır. Siz gelip bunu buradan açmanız lazım. Açtıktan sonra buna tıklıyorsunuz. Buradan image'e geçiyorsunuz. Ya da mesela bunu da seçebilirsiniz. Arkaya sade bir renk de atabilirsiniz. OK derseniz komple ondan kap-, kaplar. Atacağınız resmin de ebatı önemli. Ona göre ekranınızı ya tam kaplar ya yarım kaplar. Bu şekilde de atabilirsiniz. Sonra bir açı belirlersiniz böyle kendinize ve render dersiniz. O şekilde render'ını alırsınız. Işık ayarları vesaire bir sürü ayarlar var ama dediğim gibi biz üç boyutluyu nerede yapıyoruz? Genelde Max'te yapıyoruz. Şimdilik bu kadarı yeterli. Ee, bir sonraki videolarımızda kesit görünüş anlatacağım. Merdiven kesiti anlatacağım. Ve ondan sonra da hızlı bir şekilde SketchUp'a geçeceğim. IDECAD anlatacağım ve Max anlatacağım. Hepsinde mimari çizimler üzerinden gideceğim. Ancak bu anlattığım tüm komutlarla dediğim gibi bir makine parçası da çizebilirsiniz. Ee, bir mobilya parçası da çizebilirsiniz. Bir araba da modelleyebilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi aslında anlattığımız komutlarla yapabilirsiniz. O yüzden mimari anlatıyorum diye bu bizim işimize yaramaz diye düşünmeyin. Lütfen komutları öğrenmeye modlanın.
Ee, bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.